Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ailemle birlikte Altınbeşik Mağarası için yola çıktık. Yol üstünde de bir kahvaltı yapalım dedik. Bakalım bizi neler bekleyecek. Hep beraber görelim. Evet, burada yiyeceklerimiz.
Saçımı
Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir plan program yaptık. Ee, pek hazırlıklı olmadı. Aniden karar verdik ama elimizden geldiğince e, en iyi imkanlarla
En iyi imkanları kullanarak reklam
<laughs>
e, bu gördüğünüz Nescafe'miz, e, süt tozunu da içine kattık.
halledeceğiz.
Yani doğal yaşam.
Simidimiz.
O zaman bize afiyet olsun.
Kesinlikle.
Evet, elim gene hiçbir şeye sürünmüyor. Çünkü prenses olmak bunu gerektirir yani arkadaşlar.
Çünkü onun bir kölesi var. O çalışıyor zaten.
Kolay gelsin Canikom.
Gidene kadar şurada
O mu ıslattı benim şeylerimi?
Evet. Böyle bir manzaraya karşı yiyeceğiz.
Evet. Ne yüzüyor? Köpek.
su mu var orada?
Masayı toplamamak için böyle doğa yürüyüşü yapmaya çıktım. Aa, burada bir dere varmış. Size onu göstereyim. Alta insem ya. Çok güzel gözüküyor dere. Köpek falan varmış ya. Şimdi saldırır maldırır. Yani hiç uğraşamayacağım o yüzden. Going to the back yani. <laughs> Geri dönüyorum. <laughs>
Güzel arabalar e, daha e, rahat çıkar yani. Torkları ve güçleri daha fazladır. Çekiş gücü daha fazla.
Bunlar da yiye yiye bitiremediler.
Sebebi belli ama diyemiyorum.
Evet, neye bakıyoruz burada?
Motora.
Yola çıkalı daha yarım saat olmuştur o sırada. <laughs>
Yarım litre bitiriyor. Damacana olduğunu düşünsene.
Ev dedikleri
Odunlar böyle.
Göremezsin yani.
böyleymiş
Çekeceksen çek.
İçine giremiyorsun, böyle görüyorsun.
arkadaşlar.
Tamam.
Bu bence milletin evi işte.
Düğmeli onlar.
Buranın şey yerel normal evi.
Bunun üstüne beton dökmüş.
Düğmeli ev böyle.
O kenarları çıkmış dışarı. Çok basit.
Çok enteresan.
Bak böyleliğine odun koymuş, üstüne de böyle koymuş.
Ne kadar dalga dalga da şey yapmış.
Bu buranın yöresel evi işte ya.
Yöresel ev.
Araba geliyor. Şey de aşağıda.
Şimdi Altınbeşik Mağarası için girişten girdik. Arabayla giriş yetmiş lira. Burada bir Manastır Kanyonu varmış yol üstünde. Şimdi onu size göstereyim. Manastır Kanyonu dedikleri böyle bir yer. Vay, güzelmiş bu arada bence.
Şu alt tarafta su var. Herhalde oradan dere falan akıyor. Hem babam da geldi. Şuradan dere akıyor.
Evet, biz de oraya ineceğiz.
Bakayım şu taraftan nasıl gözüküyor. Uhu. Şimdi size diğer tarafını göstereyim. Ha, buradan çok bir manzara yok. Yes, bu kadar.
Arkadaşlar geldik. Geldik. Tüm viraj yolları açtık ve geldik.
Annem orada vlog çekiyor.
Ama geldiğimiz yolu gösterecektim. Abuna geldik. Abuna.
Arkadaşlar aşağı indikçe telefon ve internet çekmiyor. Ona göre gelin yani. Evet, buraya kadar yol arkadaşlar.
Şeyle gidiyoruz. Minibüsle gideceğiz.
Bundan sonra yürüyerek bence gideceğiz ya da minibüsle, bilmiyorum.
Baba şunun arkasına koy baba, Linea'nın, Egea'nın.
Böyle lavabolar bulunuyor. Ve şunu tutar mısın?
Gülüm nerede?
Ve burada baret takmadan içeriye giremiyormuşuz. İçeride de mağaraya girişte can yeleği takmadan giremiyormuşuz. Bakalım gidelim. Burada baretler takılıyor.
Şöyle işte.
Biz taktık annemle beraber.
Şöyle sıkıyorsun değil mi?
<laughs> Biz gitmeye hazırız. Buradan sonrasını yürüyeceğiz. Evet, buradan gidelim bakalım.
Önü şöyle gelecek.
Evet öyle. Ama baba
Sende şu yok.
Gözlüğümü taktım çünkü içeride bir şeyler görmek istiyorum.
şunlardan.
Miyobum ve uzağı göremediğim için. O yüzden gidiyoruz.
Yok, kafaya daha ağırlık daha geliyor.
Bu arada baret takmamızdaki amaç buradan kaya düştüğü için baret takılması gerekiyormuş. Yürüyerek gideceğiz yani. Nisan ayında falan mağaranın içinde daha çok gezilecek yerler falan oluyormuş. Bunun sebebi de şu an yaz ayında olduğumuz ve içinin bazı yerlerinin kuru olması. Nisan ayında yağışlarla tabii ki <laughs> yoruldu. Tabii ki e, su doluyor ve daha çok yer gezilebiliyormuş. Böyle bir bilgi. Böyle bir yerden yürüyoruz. Öyle
Seni sadece suda taşıyabilirim galiba.
gidiyoruz. Evet, mağarayı ben gördüm şura.
Oo. Evet gördüm. Uhu.
Merhabalar, kolay gelsin.
<laughs> Benim fotoğraf detayım.
Tarihlerini bulmuşlar mı?
Ben de bulmuşlar.
Ama pas vermiyor.
<laughs>
Şöyle sorayım. Şöyle buyurun devam edebilirsiniz şöyle.
Oo, biraz zor.
Evet, şöyle çektik.
Evet, giydik şimdi.
Sen bana ait olan.
Botlar sanırsam altı kişilik. altı kişi altı kişi mi biniliyor, ne oluyor bilmiyorum yani.
Bulamazsın bence.
Bindik ve böyle gidelim bakalım.
Ben şimdi size çok
Annemler burada.
Zeynep sen çek de senden alırsın.
<laughs> Çekerim çekerim.
Hocam kaymanız gerekiyor çünkü.
Aa, çok enteresan.
Ben YouTube çekicisi.
Gidiyor muyuz?
Hı hı.
Uhu.
Hı.
Soğuk mu?
Şimdi solda pano var. Panoda e, okuyabilirsiniz. Bir bot da var ileride. Oradan daha ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz bu arada. Şimdi normalde bizim su seviyesi, evet, karşı duvardaki beyaz ve siyah çizgiler var. Üst katmanlara kadar. Kış aylarında full dolan bir yer burası. Kasım'dan Mart'a kadar. Mart'tan sonra Haziran'a kadar da beyaz çizgiye inmiş oluyor. Haziran'dan sonra da görüldüğü gibi her dönem su azalmaya başlayarak bu şekilde azalmaya devam ediyor Ekim'e kadar. Normalde bakın tahta iskeleden botlara bindiğinde aslında mağaranın verimliliği daha çok artmış oluyor bizim için. Şu anda yapacağınız bot turu yaklaşık yüz yirmi metre civarında oluyor. Aslında çok kısa bir tur oluyor ve zaman açısından da çok daralıyor bayağı bir. İlkbaharda beyaz yükseldiğinde dediğim gibi iskeleden bindiğimiz için botlara iki yüz metre civarında bir bot turu oluyor. Bu bot turu sayesinde mağaranın bütün her kısmını görebiliyoruz. Şimdi iç kısımlara kadar ilerleyemeyeceğiz maalesef. Mağara nasıl oluşumlarını göremeyeceğiz. Bu aylarda görünmüyor maalesef. Su derinliği kalmadığı için bazı yerlerden botlar geçmiyor. Normalde su akar haline geldiğinde bakın soldan aşağıya doğru bir akarsu halinde su devam ediyor. Mağaranın şu anda dediğim gibi göremeyeceğimiz bir kısımda bir şelale oluşmaya başlıyor mağara içerisinde de. Bu şekilde hem uzunluğu hem de görseli tamamen değişmiş oluyor ilkbahar ayında. Şu anda görüldüğü gibi su dönemi olduğu için bot turu da e, epey kısa ve verimsiz olacak.
O en verimli dönem hangi ay aşağı yukarı?
Nisan'da.
Nisan.
Ama o zaman da çok şey olmaz mı ya?
Çok yüksek.
Çok çok yüksek ve giremezsin.
Yani ya sizin açısından bilemem ama tabii o zaman daha verimli oluyor dediğim gibi.
Yani benim ben giremem.
Çok yer geziliyor aynı zamanda.
Ama şey olduğu için.
Evet, iki katını geziyorsun yani.
Çok yüksek ya.
Şimdi önümüzde bitecek tur zaten. Çok uzak bir yere geçmiyoruz şimdi, evet. Antalya üzerinden Serik'ten, Manavgat, Akseki'den buraya iki yüz kilometreydi normal. Buranın büyüklük açısından ayrıca.
En büyük yeraltı mağarası ve çobanlar tarafından bulunmuş.
Birikti ya.
Domuz suyun B Ş Gölü'nden geliyor yer altından. altmış beş kilometre burası yeraltı
Çok iyi.
Değil mi?
suyu.
Su.
Ama güzelmiş gerçekten.
Sarı renkli olduğu için altın beşik.
Hı.
Bu şekilde isimleniyor.
Hmm.
doksan dörtte Milli Park oluyor. iki bin dörtte de mağara turizm açılıyor.
Bu köprüden dolayı altın beşikmiş.
Yaklaşık yirmi yıldır turizm açılıyor. beş dakikadan fazla yüzemiyorum. Donuyor vücudunuz. Kalp atışınız duruyor neredeyse.
Evet evet o Dim çayına biz de
Hmm,
Yani.
gittik de evet öyle.
hipotermi nerede?
Durulmuyor ya.
Ya durulmuyor aynı.
Bu tatlı su
Ve tatlı bir su.
Uyuşuyorsun.
herhalde ya.
Yerin altı da bataklık bu arada. Buraya çekiyor yani direkt.
Ha.
Aa.
İyi ki sonunda haber oldu.
Biz de mayolarımızla gel.
<laughs> Buralarda yüzülmez zaten. Sadece başlangıçta yüzülebiliyor zaten yüzülse de.
Zeynep babanla bizi çeker.
Nasıldı?
Evet, süper güzel, serin. Derinlik itibariyle bayağı derin, güzel, huzur verici, sessiz, sakin, güzel bir yer.
Yaz kış bu arada on yedi derece oluyormuş orası.
Düğmeli evlerin resmi de
Düğmeli evlerde bunlar mı?
düğmeler, düğme.
Buradan kaya düşmesinin sebebi de alageyikler yukarıda dolaşıyormuş ve oradan kayaları düşürüyorlarmış ondan. Nasıldı?
Ben e, beğendim. Genel olarak güzeldi, değişikti. E, görülmeye değer mi? Evet değer.
Düğmeli evlere geldik. Burası yürüyüş parkuruymuş. Buradan yürüyelim bakalım. Böğürtlen buldum.
Dersiniz. Harika. Hoş bulduk amca. <laughs> Çok güzelmiş burası.
Teşekkürler. <laughs>
Çok güzelmiş.
Duymuyor belki de.
Dur annem de arkada bir.
<laughs> Gördü ben dedim. Düğmeli evler bunlar. Böyle. Bize incir ikram ettiler. Uhu, kocaman Bursa'nın.
Şey yap.
Ne kadar?
Ürünlü köyündeki düğmeli evleri gezdik ve burada böyle bir mekan var. Oturduk. Sağ olsunlar bize incir de ikram ettiler.
Kötüleyebilir misin?
Teşekkür ederiz. Burada böyle doğal ürünler de var. Evet, gezdik, gördük ve geri dönüş yolumuz başladı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.